Şimdi İzmir'e gideceğiz. İzmir Körfezi'nde su seviyesinin düşmesiyle birlikte tarihi pasaport iskelesindeki vapur seferleri geçici olarak durduruldu. Neler yaşanıyor diye soracağız. Muhabir arkadaşım Sefer Ayçe bizi bekleyen isim. Sefer, günaydın, hoş geldin yayına. Önemli oranda bir çekilmeden bahsediyoruz ki vapur seferlerini etkilemiş. Neler yaşanıyor?
Evet, ilk kez ben de şahit oldum. Teşekkürler Cansel Elbacı. Evet, Bostanlı İskelesi'nden bugün Pasaport iskelesine, arkamda görmüş olduğunuz pasaport iskelesine vapur seferleri denizin çekilmesinden dolayı ilk defa iptal oldu. İşte deniz çekilmesini size gösterelim, İsa göstersin. Bakın buradaki taşlar normalde de görmemiz imkansızdı. Sen de biliyorsun, sen de İzmirlisin. Bu iskelenin burada görmüş olduğun tüm taşları artık görmeye başladık. Peki ne oluyor İzmir'de? Bu çekilmeler hem Seferihisar'da vardı, aynı zamanda işte artık pasaport iskelesinin olduğu bölgeye kadar başladı. Vapur seferlerine kadar iptal ettirdi. Neler oluyor onu da konuğuma soralım. Hoş geldiniz Haber'e.
Merhaba.
Neler oluyor? Vapur seferleri de iptal oldu.
Evet, e, bunlar her sene aslında yaşadığımız e, çekilmeler. Geçen sene de yaşadık, daha önce de yaşadık. Ama bu yıl biraz daha <clears throat> sert bir çekilme bu. E, bir tek bizim burada mı? Hayır, Marmara'dan Marmaris'e kadar olan bütün bölgelerde e, bu çekilme var. Yani bu çekilmeyi e, biz zaten görüyoruz. Bunun nedeni <clears throat> Mart ayında, özellikle Mart ayında e, çok şiddetli kuzeyli rüzgarlar e, esti. Yani ve bütün suyu yani e, güneye doğru, yani Afrika'ya doğru şişirdi. Yani bütün şeyi. Ve Afrika'da şişirince deniz seviyeleri oldukça e, düştü. Örneğin e, ben size bin yedi yüz, bin sekiz yüz yetmiş üç yılında bulunduğumuz kordon boyu yapılırken ihale şartnamesindeki ilk maddelerden bir tanesi şudur. Maksimum gelgitin en az bir buçuk metre üzerinde olacak şekilde inşa edilecektir diye madde vardır. Yıl bin sekiz yüz yetmiş üç. Yani zaman zaman su çok çekiliyor, zaman zaman su çok yükseliyor Körfez'de.
bin sekiz yüz yetmiş üç, evet. Evet.
Ve bunun önüne geçebilmek için de daha bin sekiz yüz yetmiş üçte bu kordon boyu yapılırken bu şartname konmuş ve ona göre burası inşa edilmiştir. Ve her zaman zaman burası yükseltir. Çünkü burası yaklaşık yılda da bir santim kadar çöker jeolojik olarak.
Hı hı.
Yükseltilir burası. Ve bunun <clears throat> tam tersinde yani Poyraz'da bu olur. Şu anda Poyraz bitmiş durumda, hafif hafif lodosa dönüyor şey, e, rüzgar. E, bu da yavaş yavaş suyun yeniden geriye geleceğine işarettir. Yani yeniden bu su toparlanacak, yerine gelecektir. Bunun tam tersi olay da lodostur. Lodos bastığı zaman da Akdeniz'in suyunu kuzeye doğru iktirir ve bizim buralarda kordon boyu su altında kalır. E, Mavişehir su altında kalır. Yani iki farklı olay, lodos ve Poyraz, ikisi ters birbirine etki yapar.
Şimdi İzmirliler sabahleyin tedirgin oldular tabii. Bostanlı İskelesi'nden vapura binip pasaporta gidilmeyeceği söylenince yetkililer tarafından bir tedirginlik var mı? Şimdi bizi seyreden vatandaşlarımız, bizi dinleyen vatandaşlarımız için onu da size alalım.
Şu anda herhangi bir tedirginlik bir olay yok. Bu doğal bir şey. Yani evet. Bu doğada olan bir şey. Dediğim gibi bin sekiz yüzlü yıllardan beri bilinen bir şey. Yani Körfez'in ne kadar çok indiği ya da çıktığı. Bunlar meteorolojik olaylar.
Dediğim gibi yavaş yavaş şey dönecektir.
Çok teşekkür ederim yayınınıza katıldığınız için. Evet Cansın, en son bir de pasaport iskelesinin ne kadar su seviyesinden düştüğünü de gösterelim. İsa Tarı gösteriyor şu anda, bakın e, tam en üst seviyeye kadar gelmesi gerekiyor. Yetkililer şu anda pasaport seferlerinin iptal olduğunu söylemişlerdi ama denizin yükselmesini bekliyorlar Cansın Elbacı. Deniz seviyesi yükseldikten sonra şu anda pasaport iskelesine seferler başlayacak ama Alsancak ve Konak'ta Karşıyaka'dan vapur seferleri devam ediyor diyelim. Sözü tekrardan İzmir'den sana bırakalım.
Sefer Ayçe, sana ve değerli hocamıza teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. İzmir'den sözü alalım. İstanbul'la devam edelim.